Ne oldu Nefise? Suraya'ya bir şey mi söyleyeceksin?
Evet teyze. Artık gerçeği daha fazla saklayamayacağım. Zeyn'le Alya'yı mutsuz ederek nasıl mutlu olmayı bekleyebilirim ki? Hemen ofise gidip anneme her şeyi anlatacağım.
Hayır canım, dur bekle. Hayır Nefise. Sen bir suç işledin diye milyonlar kaybedecek değilim. Bir şey yapmam gerekiyor. Bilal, şimdi beni dinle.
Hayır Fahad, evde araba yoktu. Arabayı Shazia almış olmalı. Önemli değil, taksiyle giderim. Tamam, sonra konuşuruz. Hoşça kal. Efendim Bilal.
E, Nefise buradayım. Baksana buradayım, karşıdayım. Nereye gidiyorsun Nefise?
Ne işin var senin burada?
E, bir yere gitmem gerekiyordu ama nereye gideceğimi unuttum. Ben de durup düşüneyim dedim. Peki sen nereye gidiyorsun?
Ofise.
Ofise e, gel ben seni götüreyim.
Gerek yok, kendim gidebilirim.
E, yapma Nefise, işim olmadığını biliyorsun. Hem bir sürü de zamanın var. İstediğin yere gidebiliriz. Hadi inat etme lütfen.
Tamam peki.
Hadi gel. Anne merak etme, ben hallediyorum.
Bilal!
Aa!
Bilal! Biri su getirsin çabuk. Bilal! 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 Bilal!
Nerede bu geri zekalı? Neden açmıyor şunu?
Bilal! Teyzem.
Telefonunu mu sattın yoksa özellikle mi açmıyorsun? İş bitti mi?
Teyze, Bilal kaza geçirdi.
Ne? Ne? Nerede? Nasıl? Durumu iyi mi peki?
Merak etme, birkaç sıyrık, hepsi o. Bir şey yok.
Bu işi de eline yüzüne bulaştırdı. Ah!
Zain bana çok kızıyor olsa da asla Alya'yı affetmeyeceğim. Ne oldu?
Anne, seninle konuşmam gerekiyor. Aaliya hakkında.
Onun hakkında hiçbir şey duymak istemiyorum.
Peki anne, sana ya olanları anlatsam? Onun suçu değildi. Onun suçu değildi. Aaliya hiç yapmadığı bir şey için sürekli cezalandırılıyor. Tek cezalandırılan da o değil. Zain de perişan halde. Hepiniz bu yüzden kızgınsınız.
Polise şikayette bulunan Alya'ydı, öyle değil mi?
Evet anne. Ama imzaladığı kağıdın şikayet dilekçesi olduğunu bilmiyordu. Farkında bile değildi. O dilekçeyi polis merkezine o vermedi. Dilekçeyi polise veren bendim. Dilekçeyi bulup polise ben ulaştırdım. Alo, polis merkezi mi? Hapse girmenin nedeni benim anne. Aaliya değil. Anne, ben sana bir ders vermek istemiştim. Senden intikam almak istedim.